Merhaba çocuklar. Matematik ders kitabı sayfa 200'deyiz. Konumuz geometrik cisimler. Bu dersimizde geometrik cisim nedir, şekil nedir, birbirinden nasıl ayırt edilir bunu öğreneceğiz. Geometrik cisimler nelerdir? Bunları göreceğiz. Kenar, köşe, ayrıt nedir? Bunu göreceğiz çocuklar. Evet. İlk olarak geometrik cisim nedir, geometrik şekil nedir? Bunu bir anlayalım. Geometrik cisim çocuklar 3 boyutlu varlıklardır. Ne demek bu? Önünde, arkasında, sağında, solunda, yukarısında, aşağısında olabileceğiniz, durabileceğiniz varlıklardır bunlar. Örneğimizle hemen başlayalım çocuklar. Köşe, yüz, ayrıt nedir? Bunu öğreneceğiz. Karşımızda bir küp var. İsterseniz zeka küpü de dediğimiz Rubik küp ile bunu bir görelim bakalım. Yüzü görelim önce. Yüz neresi? Gördüğünüz renkli kısımlar yüzü çocuklar. Kaç tane yüzü var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yüzü var. Peki köşe neresi? Çocuklar köşe de şu sivri bölümler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane köşesi var. Peki ayrıt ya da kenar dediğimiz yer neresi? Yüzlerin birleşme yeri çocuklar. Şu yeşil ile beyaz ile yeşilin birleştiği yer şurası kenar ya da ayrıt dediğimiz bölümü. Sayalım bakalım kaç kenarı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12'de ayrıtı var çocuklar. Evet. Küpümüzün 8 köşesi, 12 ayrıtı, 6 yüzü vardır gördüğümüz gibi. Ayrıtın ne olduğunu, yüzün ne olduğunu gördük. Kare prizma çocuklar 6 yüzü olan bir geometrik cisim. 2 yüzü kare şeklinde, kalan 4 yüzü dikdörtgen şeklindedir. Yine aynı şekilde 8 köşesi, 12 ayrıtı ve 6 yüzü vardır. Aynı küp gibi. Dikdörtgen prizma 6 yüze sahip bir geometrik cisim. Bütün yüzü dikdörtgen şeklindedir. Aynı şekilde 8 köşesi, 12 ayrıtı ve 6 yüzü vardır. Üçgen prizma kamp çadırına benziyor değil mi çocuklar? Evet, 5 yüzü vardır çocuklar. 3 yüzü dikdörtgen şeklinde, 2 yüzü üçgen şeklindedir. Köşe, yüz ve ayrıtlarını görüyorsunuz. Üçgen prizmanın 6 köşesi, 9 ayrıtı ve 5 yüzü vardır.
Silindir. Silindir soba borusuna benziyor. Evet. Üç yüzü vardır çocuklar. Kenarı köşesi yoktur. Koni iki yüzü vardır çocuklar. Dondurma külahından hatırlayın. Köşesi ve ayrıtı yoktur. Küre. Kürenin bir yüzü var. Aynı şekilde köşesi ve ayrıtı yoktur. Çevremizdeki nesnelerden de öğrendiğimiz geometrik cisimlere örnekler verebiliriz çocuklar. Ayrıt yüz ve köşelerini de saymayı, göstermeyi unutmayın. Tablo şeklinde küp, kare prizma, dikdörtgen prizmanın özellikleri karşılaştırılmış. Çocuklar köşe, ayrıt ve yüzleri aynı sayıdaydı. Farkları sadece yüzlerinin şekli. Küpün bütün yüzeyi kare şeklindedir. Kare prizmanın iki yüzü kare, dört yüzü dikdörtgen şeklindedir. Dikdörtgen prizmanın tüm yüzleri dikdörtgen şeklindedir çocuklar. Farkı bu. Sayfa 204'te öğrendiklerimizi uygulayalım bölümü var çocuklar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.